Merhaba arkadaşlar. Şimdi yine basit elektrik devreleriyle devam edeceğiz bu dersimize. Kaldığımız yerden başlayalım hemen. Şimdi diyor ki aşağıdaki devrelerde eksik bırakılan elemanları çizerek tamamlayalım demiş. Bakın direkt zaten eksiklik gözüme çarpıyor artık. Ne var? Ampul var, anahtar var, pil var. Ama burada bir eksiklik var. Tabii ki de bağlantı kablosunu yerleştirmemiş. Bu şekilde tamamladık. Burada da anahtarımız var, ampulümüz var. Ama ne yok burada? Bu sisteme enerji sağlayacak, elektrik enerjisi üretecek pil yok. Buraya da pili yerleştirmesi gerekiyordu. Diyor ki 8. soruda aşağıdaki devrelerden ışık veren devrenin kutucuğunu işaretleyelim demiş. Şimdi bazılarında problem var, bazıları ışık vermeyecek, bazılarında da sorun olmayacak ve ışık verdiğini gözlemleyeceğim ben. Şimdi hemen bakalım tek tek. Şöyle yapalım. Şimdi arkadaşlar bakın. Biraz önce de gördük zaten. Bu sistemde ampul ışık vermeyecek. Ampulün ışık vermeme sebebi tabii ki de bağlantı kablosunun kopuk olması. Buraya geldik. Burada da ampul ışık vermeyecek. Çünkü pile yanlış yerleştirmiş. Yani bağlantı kablosu yanlış yere, kablonun iki ucu da aynı kutba gitmiş. O yüzden bu ampul de ışık vermeyecek. Buraya geldik. Bakın pil var, ampul var ve bağlantı kablosu pilin her iki ucuna da gidiyor. Sistem kendini düzgün bir şekilde tamamladığı için buradaki ampul ne yapacak? Işık verecek kolay bir şekilde. Şimdi burada da ne var? Doğru yanlış soruları var. Doğru yanlış sorularına bakalım. Şimdi hemen şöyle açalım. Diyor ki evimizdeki elektrik düğmeleri birer devre elemanıdır. Evet arkadaşlar, bizim evimizde kullandığımız düğmeler, işte ışığı açıp kapatmak için kullandığımız yapı nedir? Devre elemanıdır. Hatta ne yerine geçiyordu? Devredeki anahtar yerine geçiyordu. 2. Ampul devre elemanlarından birisi değildir. Hayır, biz devre elemanlarını söylerken pilden bahsettik, bağlantı kablosundan bahsettik, anahtardan bahsettik ve ampulden bahsettik. Ampul tabii ki de bir devre elemanı, o yüzden bu yanlış oldu. 3'e bakalım. Elektrik düğmeleriyle lambalar arasında duvar içinden geçen kablolar vardır. Biz dedik ki evimizde biz bu bağlantı kablolarını böyle sallanırken falan görmüyoruz. Neden görmüyoruz? Çünkü binalarımız inşa edilirken bu elektrik kablolarının tamamı duvarlar içerisine yerleştiriliyor. O yüzden gözlemleyemiyoruz. 3 de doğru olmuş oldu böylece. 4'e bakalım hemen. Diyor ki pille çalışan araçlarda pilin nasıl takıldığı önemli değildir. Bakın arkadaşlar, bir araç pille çalışıyorsa biz her zaman şunu söylüyoruz pili anlatırken, pilin kutupları vardır. Artı ve eksi olmak üzere. Biz o pili cihaza yerleştirirken kesinlikle bu kutuplarını dikkate alarak yerleştirmeliyiz. Eğer kutuplara bakarak yerleştirmezsek büyük bir ihtimalle yanlış yerleştirdiğimiz durumda o cihaz çalışmayacaktır. Bu da bizim istediğimiz bir durum değil. O yüzden pilin nasıl takıldığı önemli değildir kısmı Yanlış oldu. Beşinci soruya geçtik. Anahtar devreden geçen elektriği kontrol eder. Evet, o anahtar devrenin aslında her şeyi gibi düşünün. Çalışmasını istiyorsam da anahtara ihtiyacım var. Durdurmak istiyorsam da anahtara ihtiyacım var. O yüzden doğru oldu 5. 6'ya bakalım. Anahtar açıkken lamba yanar demiş. Bakın anahtarın açık olması orada bir boşluğun olması demektir. Çünkü şöyle düşünün, bir sistem var ve kapalıyken elektrik akımı geçebilir. Ama sistem açıkken, yani anahtar açıkken şöyle bir boşluk olacak arada. Boşluk varsa elektrik oradan geçemeyecektir. O yüzden o cihaz çalışmayacaktır ya da oradaki lamba ışık vermeyecektir. Bize diyor ki anahtar açıkken lamba yanar. Hayır, anahtar açıkken devrede bir boşluk olur ve lamba ışık vermez. Bu da yanlış oldu. Biz okulda bu tarz soruları yaparken, yani bu sayfaları yaparken hep şunu biliyorduk. Aşağıda bu sayfadaki yanlış cevap sayısı kadar boşluk oluyordu. Bizden ne istiyordu soru? Burada, yani bu kısımda bulmuş olduğunuz yanlış cevapların doğrularını aşağıdaki kısma yazın. İnşallah okula döndüğümüzde bu kısımları boş görmek istemiyorum arkadaşlar. Kesinlikle yanlış dediğiniz sorunun cevabını, yani doğru cevabını bu kutucuklara doldurmanızı istiyorum şimdiden. Devam edelim hemen. Şimdi B şıkkı diyor ki aşağıda verilen tanımlarla kelimeleri uygun bir şekilde eşleştirmemizi istiyor. Bakın pil, işte ampul, duy, anahtar, kablo, pil yatağı, priz tek tek bize vermiş. Hemen bakalım. Pilin içine yerleştiği yuva. Pili biz nereye yerleştiriyorduk? Tabii ki de pil yatağı dediğimiz aparata yerleştiriyorduk. O yüzden ne olacak? Pil yatağıyla A eşleşecek. Şöyle hepsini açalım. Devredeki elektriği kontrol eden devre elemanıdır. Devredeki elektriğin kontrolü, yani kontrol mekanizması her zaman anahtardır dedik. O yüzden buraya da B geldi. Elektrik enerjisinden ışık üreten araçtır. Elektrik enerjisinden ışık ve ısı üreten araç neydi? Tabii ki de hemen bakalım, ampul. O zaman C geldi buraya. Elektrik enerjisinin devre elemanlarına iletilmesini sağlar. İletilmesini sağlar diyorsa bir kablonun olması gerekiyor ortamda. O yüzden buraya da ne geldi? D seçeneği geldi. Basit elektrik devrelerinde kullanılan elektrik kaynağıdır. Elektriğin kaynağı, yani elektriği üreten şey neydi her zaman için sistemde? Tabii ki de pildi. Buraya da E geldi. Ampulün takıldığı yeri biz duy diyorduk. F'yi buraya yerleştirdik. Fişin takılarak elektriğin alındığı yuvaya ne diyorum? Priz diyorum. Özellikle şehir elektriğini kullandığımız sırada prizlerden oldukça faydalanıyorduk.
Bir soru soruyor çocuk. Diyor ki devredeki elektrik akımını kontrol eden devre elemanı nedir? Bakın elektrik akımını kontrol eden. Kontrol kelimesi geçiyorsa işin içerisinde tabii ki de bize neyi soruyordur? Anahtarı soruyordur. Anahtar varsa eğer o sistemde biz kolay bir şekilde ne yapabiliriz? İşte elektrik akımının geçip geçmemesini sağlayabiliriz. İşte ya da cihazı durdurabiliriz, cihazı tekrardan çalıştırabiliriz. Şimdi test sorularına geldik. Hemen test sorularına bakalım. Diyor ki yukarıdaki açıklamayı aşağıdaki devre elemanlarından hangisi söylemiştir? Devreden geçen akımı kontrol ederim. Bakın yine kontrol kelimesi karşımıza çıktı. Çok fazla çıkabilecek soru tarzı zaten bu. Birçok kaynakta da görmüşsünüzdür. Tabii ki de cevap ne olacak? A seçeneği olacak burada. 2'ye bakalım. Aşağıdaki öğrencilerin ifadelerinden hangisi yanlıştır? Ali diyor ki elektrik düğmeleriyle lambalar arasında duvar içinden geçen kablolar vardır. Cenk demiş ki evimizdeki elektrik düğmeleri birer devre elemanıdır. Bade devrenin çalışabilmesi için kablolarda kopukluk olmaması gerekir demiş. Başak da demiş ki basit bir elektrik devresi duy olmadan çalışmaz. Şimdi genel olarak hepsini okuduğumuzda zaten doğru cevabı anlayabildik. Çünkü biz basit bir elektrik devresinde bulunması gereken devre elemanlarını saydığımızda hiçbir zaman duy olmazsa bu devre çalışmaz. Böyle bir şey söylemedik arkadaşlar. Ne dedik? Pil olacak, ampul olacak, bağlantı kablosu olacak, anahtar da olabilir. Ama illa bulunmak zorunda değil o an için. Anahtar yoksa devre çalışır durumdadır ama kontrol edemem sadece. Yani kapatıp açamam ama devre çalışır sorun yoksa pilde. Ama elektrik devresinde duy olmak zorunda değil. O yüzden doğru cevabımız D seçeneği oldu. 3'e bakalım. Diyor ki aşağıdaki öğrencilerin yaptığı devrelerden hangisi çalışır demiş. Bakalım. Şimdi A, B ve C şıklarını incelediğimizde hepsinde bir problem olduğunu görüyoruz aslında. Bakın burada bağlantı kablosunda bir kopukluk var. Buradan anlayabildim. B seçeneğinde pilin eksi kutbu boşta kalmış, yanlış bir bağlanma söz konusu. A seçeneğinde yine yanlış bir bağlanma söz konusu. Bu kısım boşta kalmış. Ama D seçeneğine baktığımda bütün devre elemanları düzgün bir şekilde yerleştirilmiş ve tabii ki de buradaki ampul çalışacak. Yani ışık verecek. 4'e bakalım. Buna göre Salih tahtaya hangi devre akımının görevini yazmamıştır diyor. Şimdi Salih bazı devre elemanlarının görevlerini tahtaya yazmıştır. Hemen bakalım. Devredeki elektriği kontrol eden devre elemanı. Kontrol dediği için direkt anahtarın görevini yazmış. Devam edelim. Basit elektrik devrelerinde kullanılan elektrik kaynağıdır. Devrelerde kullanılan elektrik kaynağının pil olduğunu söylemiştik. Pilin de görevini vermiş. A ve D gitti. Elektrik enerjisinin devre elemanlarına iletilmesini sağlar. İletilmesi, ulaştırılması diyorsa da kesinlikle bağlantı kablosundan bahsediyordur. Ama ampulün görevini burada vermemiş. Dördüncü soru bu yüzden B seçeneği olacak. Ampulün görevini tekrar edelim burada da. Ne yapıyor? Elektrik enerjisini ısı ve ışık enerjisine çeviriyordu.
5'e bakalım. Diyor ki cisimlerinden hangileri Can'ın listesinde bulunmalıdır? Can basit bir elektrik devresi kurmak istiyor ve kendisine kesinlikle gerekli olan devre elemanlarının listesini yapıyor. İşte ampulü vermiş, pili vermiş, kabloyu vermiş, pil yatağını vermiş. Hangileri Can'ın listesinde bulunmalıdır? Bakın arkadaşlar, burada işte biz duydan ve pil yatağından bahsettik her zaman. Dedik ki bir elektrik devresinde duyu ve pil yatağı olmasa da olur. Yani o devre yine çalışır. Nelerin olması gerekiyor? Bir kere ampul olacak ki devrenin çalışıp çalışmadığını anlayabilsin. Pil olacak ki o devreye elektrik enerjisi gelebilsin. Kablo olacak ki pilden aldığı elektrik enerjisini neye iletebilsin? Ampule iletebilsin. Ama pil yatağına dediğim gibi gerek yok. Cevabımız da C seçeneği oldu. Evet, soruların sonuna geldik arkadaşlar. Bugünkü ders de bitti. Basit elektrik devreleri çok eğlenceli bir konu. Birçoğunuzun da çok sevdiğini biliyorum. Diğer derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.